Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu sohbetimde İslam uygarlığının dünya bilimine kattıkları hakkında bazı gerçekleri anlatmaya çalışacağım. Burada, bu derste öğrencim Ahmet Necdet Misilli ile birlikte soru cevap şeklinde bu dersi aktarmaya çalışacağım. Ve bu derste ilmin temelini atan İslam uygarlığından bahsetmeye gayret edeceğim. Evet Ahmet, birinci soruyu alabiliriz.
Tabii. Merhaba hocam.
Merhaba.
Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dönemi öncesi esamesi bile okunmayan Arap ve İslam alemini harekete geçiren en önemli dinamikler neler olmuştur?
Ee, elbette e, Kur'an-ı Kerim ve e, Peygamberimizin sözleri olmuştur. Burada Kur'an-ı Kerim'in e, ilmi teşvik edici ayetleri ve Peygamberimizin ilme teşvik eden sözleri e, İslam aleminin bilme büyük katkıda bulunmasına neden olmuştur. Örneğin burada şöyle bir e, kıssayla giriş yapayım. Efendimiz döneminde oldukça yaşlı bir sahabe, ahir ömrünü yaşadığını düşündüğümüz bir sahabe, Efendimiz'e geliyor ve ey Allah'ın Resulü, ahir ömrümde bana nasıl bir amel tavsiye edersin, ne yapmamı tavsiye edersin ki ben de Allah'ın rızasını kazanayım, cennete giren kullarından olayım deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sahabe-i kirama var ilim öğren buyurmuştur.
Hmm. Peki hocam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizce neden var ilim öğren demiştir?
Şimdi e, ilimle ilgili o kadar söylenecek çok şey var ki, çünkü ilim amel yapmanın temelini teşkil eder. Her şeyin başıdır ilim. Cehalet karanlığını aydınlatandır. Vahyi yani peygamberin getirdiklerini öğretendir. Yaratana yakın olmaktır. Helal ve haramı öğrenmektir. İbadetin ve cennet kapılarının anahtarıdır. İlim hak ve sorumluluklarımızı bilmenin en önemli yoludur. Ahiret hallerini bize öğretendir. Cehennemden kurtulmaya vesiledir ilim. Dünya hayatında huzur ve güveni getirendir. Yine ilim bütün vakitlerimizi hayırla doldurandır. İlim düşmana üstün gelmektir. İlim düşmanın silahıyla silahlanmaktır. İlim dünyada ve ahirette zilletten kurtulmaktır. İlim dini İslam'ı yeryüzüne hakim kılmaktır. Çünkü ilim bu ve bunun gibi her şeydir.
Hmm. Peki hocam, bu bilgiler sonucunda İslam'ın ilme bakış açısını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asr-ı saadet Müslümanlarına nasıl anlatmıştı sizce?
Şimdi Dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim ayetlerinde Cenab-ı Hak insanlığa bütün sorumluluklarını birden bir anda vermemiştir. Olaylar oldukça, sahabe-i kiram bir sorunla karşılaştıkça, mesela bazen bir hanım gelir, Efendimiz'e kocasıyla ilgili bir şey anlatır. Ayet nazil olur, Efendimiz de o kadına onun cevabını verir. Veya farklı bir durum yaşanır. Ve o şekilde sebepler ortaya çıktıkça, nedenler ortaya çıkça, çıktıkça ayet nazil olur ve Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de insanlara bunu açıklar. Peygamber Efendimiz de aynı yolu e, uygulamıştır. Örneğin e, Peygamber döneminde e, Müslümanlardan bir tanesi Şam'dan e, bir kandil getiriyor. Zeytinyağıyla yanan bir kandil getiriyor. E, kandil Hristiyanlardan alınmış, Hristiyanların kullandığı bir kandil. Mescid-i Nebi'ye geliyor e, bu şahıs, koyuyor kandili. Tabi Mescid-i Nebi ilk defa böyle karanlıkta böyle aydınlanmış. Ve Müslümanların tepkisini çekiyor tabi. Şöyle bir tepkisini çekiyor. Aslında memnun olacaklarına tabi peygamber burada ne diyecek acaba diye bilmedikleri için onlar da böyle sanki ondan evvel sen niye aldın Hristiyanlığın kullandığı bir kandili bize getirdin diye adama yüklenmeye başlıyorlar. Tam o esnada Peygamber aleyhissalatü vesselam e, mescide teşrif ediyorlar ve soruyorlar. E, bunu kim koydu buraya? Bu kandili buraya kim getirdi, kim koydu deyince Müslümanlar böyle işaret ediyorlar adamı sanki suçlar gibi, bu getirmiş. İşte Şam'dan getirmiş. Bunu Hristiyanlar kullanıyormuş falan deyince Peygamberimiz adama dönüp sen bizi aydınlattın, Allah da senin kabrini aydınlatsın, kabrin nur içinde kalsın diye adama dua etmektedir. Yani olaylar bu şekilde gelişmiştir. Aynı Kur'an-ı Kerim e, terbiyesinde aynı metotta da Peygamber aleyhissalatü vesselam olaylar geliştikçe Müslümanların ne yapacağını anlatmıştır. Çünkü Efendimiz devamlı e, adama söylediği o sen bizi aydınlattın, Allah da senin e, kabrini aydınlatsın sözünden sonra ilim Müslümanın kaybettiği yitiğidir. Nerede bulursa alsın getirsin Müslümanların faydasına sunsun diye Peygamberimiz bu şekilde tavsiye etmiştir. Yani ilimle ilgili asla bir ön yargı olmasın diye. Hatta ilim Çin'de de olsa alıp getirin ve onu gelin e, Müslümanların faydasına sunun demiştir. Ve burada Peygamber Efendimizin tavsiyeleri o kadar değerlidir ki işte o nedenle insanlar ilim öğrenmeye, başka yerden gördüklerini burada yapmaya başlamışlar ve nitekim Kur'an-ı Kerim'de de birçok ayette ilmi teşvik eden ayetleri de öğrenen Müslümanlar e, ilmin gelişmesinde çok büyük faydalar sağlamışlardır. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak e, yaratan Rabbinin adıyla oku diye başlar. O kalemle yazı yazmayı öğreten, insana bilmediğini öğretendir diye buyurulmuştur. Yine Allah sizden inananlar ve kendilerine ilim verilenleri derece derece basamak basamak yükseltir. İşte Müslümanların bin yıl boyunca yükselmelerindeki neden de bu ayetlere olan bağlılıkları ve o ayetleri yerine getirmek için bütün elinden gelen, gelen her gayreti göstermeleridir. Yine Efendimiz hiç bile şey düzeltiyorum, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur, olur mu diye buyurmaktadır. Efendimizin şu sözünü de asla hatırdan çıkarmamalıyız. Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz. Yine Peygamberimiz e, ilim tahsil etmek Müslüman her kadın ve erkeğe farzdır buyuruyor. Yine şöyle bir hadis söyleyeyim. E, çok güzel, çok değerli bir hadis. Dünyayı isteyen ilim öğrensin. E doğru. Ahireti isteyen ilim öğrensin. Hem dünyayı hem ahireti isteyen ilim öğrensin. İşte burada aslında Müslümanlara çok güzel bir uyarı var. Siz hem dünyayı isteyin hem ahireti isteyin ve o nedenle de ilmin gelişmesine sizin büyük katkınız olsun. Efendimiz yine faydasız ilimden Allah'a sığınırım buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah göklerin ve yerin yaratılmasında akıl sahipleri için ibretler vardır buyurmaktadır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde ilmin gücünden ve ne kadar faydalı şeyler olursa Müslümanların o kadar yeryüzünde hakim olacağından ve dinin yayılmasında bu kadar etkili olacaklarından da söz eder. O nedenle de ilim daha yedinci sekizinci yüzyıldan itibaren Müslümanların elinde yükselmiş ve bütün dünyayı o şekilde aydınlatmıştır. Hatta o dönemde süper güçlerin varlığına rağmen işte Roma, Bizans süper bir güç, İran süper bir güç, Çin süper bir güç, hatta Orta Asya'daki Türkler de süper bir güç. O dönemlerde Göktürklerin olduğu dönemleri o düşünün, işte ta e, Büyük Okyanus'tan Hazar Denizi'ne kadar büyük bir devlet olan Türkler de süper bir güç ve bunların içinde kalkıyor Müslümanlar bu güçlerin hepsinin üstüne çıkacak, e, ilimde büyük gelişmeler sağlayarak dünyaya ilmi tanıtmaya ve ilmi gerçekleri anlatmaya başlıyorlar.
Bu güzel bilgileri sizden aldıktan sonra e, size bir soru daha yöneltmek istiyorum. İslam uygarlığının bilme ve sosyal hayata etkilerine hangi konuyla başlamayı düşünüyorsunuz?
Elbette e, İslam alimlerinin e, belki de en çok önem verdiği astronomi konusuyla konumuza gireceğiz. E, Burada e, astronomi konusundaki buluşları, araştırmaları e, açıklayarak konuya başlamayı düşünüyorum. Tabii burada e, astronomi ne? Önce ona bir e, bakalım. Dünya dışında kalan ay, gezegen, kuyruklu yıldız, kutup ışıkları, galaksiler ve gök adalar üzerine inceleme yapan bilim dalı. Ve Müslümanlar bu bilim dallarında e, dünya bilimine en büyük katkıyı sağlamışlardır. İnşallah bu konuyla giriş yapacağız.
Peki hocam, astronomi bilimini teşvik eden birkaç Kur'an-ı Kerim ayetinden bize bahsedebilir misiniz?
Elbette birkaç tane değil, epeyce bir Kur'an-ı Kerim ayeti var astronomi ile ilgili. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim evrenin keşfini ve evrenin keşfini teşvik eden o kadar çok ayetlerle doludur ki, mesela <clears throat> Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yaratan, sonra semaya yönelip onları yedi kat gök olarak tanzim eden O'dur. O her şeyi hakkıyla bilendir. En'am suresinde yüz birinci ayette o gökleri ve yeri hiç yoktan eşsiz ve benzersiz bir şekilde yaratandır. Ala suresinde ikinci ayette o ki her şeyi yarattı ve onları güzel bir düzgün bir şekilde biçimlendirdi. Yunus suresi beşinci ayette güneşi parlak bir ışık kaynağı, ayı ise bir nur yapan, yılların sayısını ve vakitlerin hesabını bilmeniz için aya menziller takdir eden O'dur. Evet, bu, bu Kur'an-ı Kerim ayetleri bize astronomiyi ve işte gök cisimlerinin kendi aralarında ilişkilerini öğrenmemizi teşvik eden ayetlerdir. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.